Merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Şu arkamda gördüğünüz gibi dedeme geldim. Bugün sizinle şu arkamda gördüğümüz evi tanıtacağım. Evet. Şu anda nasıl çıkmışsın? İşte.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Şurası çok sıcak ha.
<laughs> Şu anda karşımızda Yem ay Miyay Çun. Evet. Ve bu videodan sonra diş çarşısı gelecek ve siz diş çarşısında ise size bu manzarayı size şu manzaranın şarkısını söyleyeceğim. Evet. Son 3 saniye. 4, 3, 2, 1. Daha Barış Manço'nun çok eski zamanlarda şarkısı vardı. Ve onun adı da neymiş? Arkadaşım ise onu söyleyeceğim. 1, 2, 3. Dinleyin arkadaşlar. Bu sizin için. Yorumları like atmadın mı? At. Dislike atmadın mı? Atma. Beğenmeyi unutma. Arkadaşım Esed. Arkadaşım Esed.
Ne yapıyorsun lan sen?
YouTube.
Miray.
Ciddi misin?
Evet.
Kız benim telefon yok. Versene telefon çok güzel manzara çekecek.
İşte gördüğünüz gibi şu an.
Çekmiyor o zaman.
Ne yapıyorsun biliyor musun? Git araba.